Aşık Veysel yirmi beş yaşındayken köyün en güzeli Esma ile evlenmişti. Ailelerin uygun gördüğü bu evliliği ne yazık ki Esma istemeyerek kabul etti. Veysel eşini çok seviyor ve çok da kıskanıyordu. sekiz senelik evlilikten sonra Esma Hüseyin adındaki komşusuna gönlünü kaptıracaktı. Veysel olanları göremiyordu ama hissediyordu. Eşinin onu bir gün bırakıp gideceğinin farkındaydı. Zaten çok bir zaman geçmeden Esma bir gece Hüseyin ile birlikte kaçmıştı. Epeyce yol alan Esma ve Hüseyin, Esma'nın çorabında bir şey olduğunu fark edip bakmaya karar verince durdular. Çorabını çıkararak ne olduğuna bakan Esma gördükleri karşısında çok şaşırmıştı. Çorabında Veysel tarafından konmuş para vardı. Bu öyle bir sevgiydi ki kendisini aldatan eşine başka biriyle kaçarken bile kıyamamıştı. Veysel'in kalbi çok kırılmış, ağzından da bu şarkı dökülmüştü.
Güzelliğin on par etmez. Güzel.